Sokağın Sesi programında merhaba değerli izleyenler. Yeni bir programla sizlerleyiz. Bu hafta tarihi Amedspor şampiyonluğunu konuşacağız. Bu zafer halkta nasıl bir coşku yarattı? Şampiyonlukla faşizan saldırılara karşı nasıl bir cevap verildi? Amedspor'dan önümüzdeki sezon için neler bekleniyor? Şimdi sokaklara inelim ve tüm bu sorulara cevap arayalım. Biliyorsunuz Amedspor şampiyon oldu. Büyük bir coşku yarattı kentte. Bu coşku sizde nasıl karşılandı? Halkta nasıl karşılandı?
Olarak, Diyarbakırlı olarak, Ahmetli olarak destekliyorum tüm gücümle. Ama gururumuzdur. Bu maçın yani dünyada, Türkiye'de inşallah barışlara vesile olur. Yani insanların bu kadar halkların kardeşlik içinde yaşaması buradaki örnekler olur. Yani ben destekliyorum maçımı sonuna kadar.
Barış dediniz, biliyorsunuz Amedspor birçok ayrımcılığa, ötekileştirilme, ırkçılığa uğradı. Barış anneleri de maçlara gitti, dualarını esirgemedi. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Yani barış annelerinin katkıları çok böyle kıymetlidir. Yani insanların görmesi lazım. Burada biz barışa her zaman elimizi uzattık. Her zaman ve hala her zaman elimiz hazır. Tutmak isteyenlere tabii ki. Biz her zaman varız ve ötekileştirilmek istemiyoruz artık. Yani biraz dünyada, Türkiye'de, bütün diğer şehirlerimizde yani görsünler gerçekten biz kardeşiz ya. Ben her zaman diyorum yani yaşasın halkların kardeşliği. Biz kardeşiz yani.
Bugün orada bizim maçta mesela başka yerlerde böyle rencide ediyorlar. Gerçekten ben çok üzülüyorum. Yani benim onlardan, onların benden istediği bir şey yok aslında. O yüzden ben hep barış diyorum, hep barış diyorum, hep barış diyeceğiz sonuna kadar.
AMEDSPOR şampiyon oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Çok mutluyuz. Yani sadece bir e, spor takımı değil, bizim için çok anlamlı bir takım her anlamda. Yani mutlu olduk. Diyarbakır Amed'i güzel yerlerde görmek, birinci ligde görmek çok güzel oldu. E, zamanında neye maruz kaldığını hepimiz gördük, şahit olduk. Yani bu e, güzel bir başarı. Yani en azından Şehmus Özer'e de büyük, güzel bir söz vermişlerdi çocuklar. Başardılar. Mutluyuz, gururluyuz. Öyle.
yediden yetmişe yani bir şehrin takımı değil bir bölgenin takımı oldu AMEDSPOR. Kadınıyla, çocuğuyla, yaşlısıyla hatta ve hatta barış anneleriyle birlikte birçok kesimden destek aldı. Bunu, bu desteği neye yorumluyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz?
E, şöyle çünkü hani bir takımı siyasallaştırmak yani değil tabii ki şeyimiz ama gördük Bursa'da ne, ne uğradığını ya da onun plakasının hangi şehirde ne maruz kaldığını gördüğümüz için o saldırılar böyle bir kitle oluşturdu. Yani Amedspor'u bugün AMEDSPOR yapan da belki o anki saldırılar hepimizin gönlüne taht kurdu. İki de öyle oldu. İki de halkın takımı oldu aslında. Ya bugüne kadar halk takımı olan şeylerin kaybettiğini görmedik. Görmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Yani mutluyuz. Ee, hepimizin takımı olması, gönlümüze ayrı bir yeri olması, kadınıyla, yaşlısıyla, çocuğuyla, genciyle başarmış olması çok çok güzel bir şey. Yani politikalaştırdık maalesef takım olarak. Yani dışarıda ya da batıda gördüğü muamele yüzünden. İyi, yani gelinen sonuç iyi. En azından başardık.
Amedspor'un e, bu tür saldırılara, bu tür e, ayrıştırmaya karşı verdiği mücadeleyi nasıl görüyorsunuz? Şampiyonlukla nasıl bir mesaj verdi bu tür saldırılara karşı peki?
Yani e, doğru yolu doğru olanın kazanacağı bir şey oldu. Yani sadece bu AMEDSPOR şahsında yapıldı ama bütün genel olarak bölge halkına farklı davranılıyor. Yani ırkçılık e, kaybetti, e, mücadele kazandı diyelim.
Amedspor'un şampiyonluğu siyasal ve politik olarak nasıl bir etki yarattı Amed'e? Ne söylemek istersiniz?
Ya şöyle, siyasal zaten herkese gerekli cevabı verdik diye düşünüyorum. Şampiyonluk olarak gerek halkın takıma sahip çıkmasıyla. Ee, Amedspor diye bir takım yok, böyle bir şehir yok diyenlere de gösterdik bunu. Amedspor var, hep var da olacak ki zaten ilerleyen zamanlarda, yani birinci ligde bunun cevabını daha güzel bir şekilde göstereceğiz. Amedspor'a karşı böyle ırkçı saldırılar da bayağı oldu. Ee, biz yine onları Şeyhmus kaptanımızın sözüyle güllerle çiçeklerle karşıladık. Öyle olmaya da devam edecek. Zaten Amedspor'un kimliği bu.
Bahsettiğiniz faşizan saldırılar, ayrımcılığa karşı Amedspor şampiyonlukla nasıl bir cevap verdi? Neleri dile getirdi şampiyonlukla?
Ee, şöyle bir e, cevap verdi. Siz ne kadar üstümüze gelirseniz biz o kadar kalkacağız. Öyle bir cevap verdi. Yani bizimle uğraşsalar ki zaten yüzyıllardır uğraşıyorlar Kürt haklarıyla. Ee, bitirmediler, bitiremeyecekler. Öyle söyleyeyim. Amedspor keza öyle. Bitiremezler yani. Biz var olduğumuz sürece kimse Amedspor'u bitiremez.
Amedspor önümüzdeki sezon e, bu ayrımcılığa, ötekileştirmeye maruz kalmaması için ne yapmalı? Halk olarak nasıl bir destek sunulmalı? Ya da direnişe nasıl ortak olmalı peki?
Ya valla şöyle diyeyim, yani bütün böyle devlet büyükleri veya Diyarbakır iş, yani böyle zengin insanları diyeyim, yani Amedspor'a destek verilmeli. Amedspor'u benimsemeliler. E, keza Amedspor'un maçlarına gitmeliler halk olarak. E, Amedspor'u böyle artık onlardan koruyabiliriz. Yani Amedspor tek kaldığı zaman daha fazla saldırılar oluyor. Hani de, gerek deplasmanlar olsun, Amedspor her zaman e, seyirci yasağı yedi. Zaten bunlar bunları görerekten Amedspor'a saldırı yaptılar. E, şöyle deplasman yasağı gelmediği sürece kimse Amedspor'a saldırı yapamaz ki biz zaten biz her zaman kalbimizle yanında olacağız.
Amedspor şampiyon oldu. Bu halkta ve sizde nasıl bir coşku yarattı?
Biz çok sevindik. Ee, bütün halk sokaklara döküldü. yediden yetmişe herkes o kadar çok mutlu oldu ki e, yani sporun bir başlangıcı diyebilirim.
AMEDSPOR biliyorsunuz birçok haksızlığa da uğruyor aynı zamanda. Bu haksızlığa, uğradığı haksızlıklara ne söylemek istersiniz?
E, onu aştık diye düşünüyorum. E, artık bu saatten sonra e, şampiyonluk bizim elimizde.
AMEDSPOR deplasmana gittiği zaman birçok e, ayrımcılığa, ötekileştirmeye maruz kalıyor. Faşizan saldırılara uğruyor. Etnik olarak, köken olarak, dil olarak birçok haksızlık yapıldı AMEDSPOR'a. Bu durumu nasıl görüyorsunuz, nasıl yorumluyorsunuz?
Yapılan haksızlıkları göz önünde bulundurup Kürt, Kürt ve Türkü, Türkçülük diye bir hitapta bulunup Kürtlere, Kürt, Kürtlerin üstünde oynanan oyunlardır. Bu oyunlara kanmamamız lazım. Ee, AMEDSPOR olarak da e, en büyük başarıları bekliyoruz. Türkiye birinci Lig, Süper Lig'de AMEDSPOR'u görmek istiyoruz.
M H P'liler, Zafer Partililer Amed diye bir yer yoktur, AMEDSPOR olamaz dedi. Ama AMEDSPOR ismini şampiyon olarak yazdırdı. Bu tekçi zihniyete, bu yok saymaya karşı AMEDSPOR'un şampiyonluğunun peki nasıl bir önemi var?
AMEDSPOR şampiyon olup en güzel örneğini vermektedir. E, M H P'nin söylediği e, Amed diye bir yer yoktur. O zaman Diyarbakır diye de bir yer Türkiye genelinde olmaması lazım. Şu an Diyarbakır'da vardır, AMEDSPOR da vardır. E, sadece isim olarak ablem üzerinde ya- yaşanan bir isimdir. Yani Amed demek Diyarbakır demektir. Yapılan e, e, yapılan zulme, yapılan değişikliklere karşı e, bir Kürt olarak e, karşıyız. Yapılan e, zulme de karşıyız. E, yıllar yılıdır Kürtlerin üstünde oynanan oyundur. Biz bunlara kanmayıp en güzel örneğini Türkiye birinci Ligi'nden en güzel örneği verip bunların üstesinde diye AMEDSPOR gelecektir abi.
Birçok yerde e, ayrımcılığa maruz kaldık. Hatta kulüp başkanlarımız tribünler, tribünlerden atıldı. Futbolcularımız e, çok kötü şiddete maruz kaldılar. E, bunun için zaten e, çok üzüldük. Aynı zamanda e, rakip takımın rakip takım buraya geldiği zaman biz onları çiçeklerle, sevgilerimizle karşılıyoruz. E, biz kesinlikle onlar gibi olmayacağız. İnadına inadına AMEDSPOR diyoruz. İnadına Süper Lig diyoruz.
AMEDSPOR birçok kesimden destek görüyor. Çocuklar, kadınlar, barış anneleri tarafından. Bu desteği neye bağlıyorsunuz, nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi şöyle bağlayalım. Son yirmi yıldır bölgedeki olan, coğrafyadaki olan moralsızlık, bir dışlanma, bir horlama ve hatta buradaki olan baskıyı AMEDSPOR kitleye, kendi kitlesine bir moral kaynağı oldu.
Aldığı başarılardan dolayı bu e, moral tüm bölgeye yayıldı. Yani Şırnak'ından tut, Hakkari'sinden tut, e, ta Mersin'e kadar, İstanbul'a kadar, İzmir'e kadar olan bütün Kürt e, coğrafyasında, Kürt insanların yaşadığı her yere bir moral kaynağı vardı ve o Amed'in etrafında bir buluşmayı sağladı. Bunun yanında e, analarımız da, kadınlarımız da, kızlarımız da, çocuklarımız da e, herkes e, yerini aldı. Ve AMEDSPOR burada bir misyon oynadı. Bence e, sezon sonunda da o misyonu layıkıyla yerine getirdi. Çünkü şampiyonluk armağan etti bu halka. E, bu şampiyonluğu şu anda da kutluyoruz. AMEDSPOR yalnız Diyarbakır'ın değil, bölgenin takımı oldu. Kürtlerin takımı oldu. Yani bir kimlik e, takımı oldu. Ve buradaki Hakkari'deki işte dediğimiz gibi Van'daki de, Urfa'daki de, Elazığ'daki Kürt gençleri Amedspor'u e, örnek göstererek e, spora meyil kazandı ve o e, vizyon onlara yaradı. Yani onları spora çekti.
Amedspor'un bütün başarıları halaylarla kutlanıyor. Kürtçe müzikler çalınarak kutlanıyor. Amedspor'un bu başarısıyla birlikte Kürt kültürüne, Kürt diline, e, Kürt gençlerine ya da Amed halkına kattığı o duygusallığı, coşkuyu bir tablo çizseniz ne söylemek istersiniz?
Yani şöyle, AMEDSPOR buna vesile oldu. Kürt kültürünü, Kürt halayını, Kürt e, sevincini tüm Türkiye'ye yeniden tanıttı. Yani bu coşkuyu beraber bu coşkuyu halaylarla çekmeye, şiddet değil de halayla e, halayla çekmeye örnek gösterdi. AMEDSPOR aslında bir barışın e, sembolü haline geldi. Bu futbol takımını iyi kullanırsak yani bence Kürt'le Türk arasındaki, diğer bölgeler arasındaki bir köprü oluşturur. Ve AMEDSPOR da bu rolü oynamaya hazır aslında. Yeter ki bu rol bitsin onlara.
Amedspor'un şampiyonluğu sizin için ne anlam ifade ediyor?
Şimdi Amedspor'a yapılan ırkçı saldırılardan dolayı Amedspor'un e, şampiyon olması bizim için onur verici bir cevap niteliği taşıyordu. Faşistlere, ırkçılara karşı şampiyon olmamız şampiyonluğun dışında büyük bir anlam ifade ediyordu bizim için. Aynı zamanda takım kaptanımız rahmetli Şehmus Sözer'e de verdiğimiz sözü yerine getirdik. Bu taraftar bu şampiyonluğu sonuna kadar hak etti. Dilerim birinci ligde de başarılı olup Süper Lig'e kadar yükseleceğiz. AMEDSPOR yoktur, öyle bir takım yoktur diyenlere de büyük bir cevap verildi. AMEDSPOR vardır, var olmaya da devam edecektir. Büyük bir taraftarı da vardır. Her zaman da Amedspor'un arkasındayız. AMEDSPOR sadece Diyarbakır takımı değildir. AMEDSPOR bütün ezilenlerin, bütün emekçilerin gönül verdiği bölgemizin son derece büyük bir kitlesi olan, ciddi bir taraftarı olan E, tabii ki de amaç futboldur. Fakat uğradıkları ırkçı saldırılar, daha öncesinde karşılaştığımız kötü durumlara karşı verilmiş bir savaştır, bir efsanedir Amedspor. Böyle diyebilirim yani.
Bahsettiğiniz bu faşizan saldırılara karşı, ayrımcılığa karşı, ötekileştirmeye karşı Amedspor, Amedspor taraftarları, Amed halkı ya da bir bütün bir bölge takımı olduğundan bahsettiniz. Ortaya nasıl bir direniş konmalı? Nasıl bir direniş ruhunu yansıtmalı peki sizce?
Şimdi tabii e, gidilen her yerde alçakça saldırılara maruz kalındı. Ama biz kimi konuk ettiysek memleketimizde her zaman bize taş atanlara rahmetli Şeyhmus Kaptanımızın dediği gibi gülle karşılık verdik. Ama tabii başarı elde edildikten sonra siz de gördünüz ki sırtını dönenler, yancılar, yandaşlar, onlar bile bugün bir Amedsporlu. Biz e, bize yapılan saldırılara karşı bir kartal misali sürekli göklere yükselerek cevabımızı sadece yükselişle vereceğiz. Saldırıyla, taşla, sopayla değil.
Amedspor'dan gelecek sezon için beklentiniz nedir?
Yani kaç yıldır özlemle beklediğimiz şampiyonluğu bu yıl gerçekleştirdik. Ee, önümüzdeki sezon yine taraftar kitlesinin artarak devam ederek halkın takımın yanında olmasını, başarısızlık olduğu zaman bile desteklenmesini, sadece e, spor kulübüne başarılı olduğu zaman destek vermek yerine bunu bir direniş olarak görüp her zaman takımını desteklemeye öncelikle devam ediyorum. Futbol kulübünden de tabii ki beklentimiz daha iyi başarılara imza atıp Süper Lig'e kadar yükselmek.
Bugün mesela Bursa'ya gittiği zaman mesela bizim Diyarbakır Amedspor takımı mesela orada dışlandı. Yani Diyarbakır'a geldikleri zaman mesela bizim Şeyhmus Özel rahmetli Amedspor başkanı olarak şey kaptanı olarak mesela böyle bir güzel sözleri vardı. İşte dedi ki biz oraya gittiğimiz zaman ırkçılık yapılırsa, bize saldırı yapılırsa bize gelen insanları biz kalkıp güllerle karşılayacağız.
Peki bu saldırılardan açarsak ne söylemek istersiniz? Bu saldırıların ana sebebi nedir? Bu saldırılar neden kaynaklı oluşuyor?
Yani bu e, çekememezlik olur, ırkçılık olur. Yani böyle bir doğrularımıza tuttuğu bir kin olabilir. Hazmedemediği şeyler olabilir. Yani bugün hiçbir, e, hiçbir statta mesela bu Toros'un resimleri olsun. Bu Bursaspor mesela taraftarlar tarafından mesela o afişler asıldı. Yani hiçbir Diyarbakır mesela spor maçında olsun. Mesela farklı takımı da destekleyip de stada gelen insanlar olsun böyle bir görselle hiçbir zaman da karşılaşmamıştır. Mesela Türkiye'nin hiçbir tarihinde böyle bir maçta böyle bir gösteri mesela hiçbir zaman yapılmadı.
Bu daha çok mesela e, Bursa'da mesela görüntü verildi. Mesela diğer illerimiz de var. E, mesela maç yapılan mesela takımlar da oldu. Aynı görüntüler mesela hiçbir yerde verilmedi. Bursa'da verilir mesela noktaya gelince.
Gelecek sezon bu tür durumların yaşanmaması için Amedspor'un nasıl bir tutum ortaya koyması gerektiğine inanıyorsunuz? Ya da Amedspor'un neler yapmasını istiyorsunuz?
Ya AMEDSPOR zaten e, kendi mesela takımıyla zaten güzel bir e, kalpleri, gönülleri kazandı yani Diyarbakır'da. Ki zaten Türkiye'nin seksen bir vilayetinde kendi tarafları da var yani Amedspor'u seven insanlar. Yani bunun AMEDSPOR taraftarı olmak yani Diyarbakırlı olmak değildir yani. Bugün seven insanlar da mesela farklı vilayetlerden de zaten bu katılımı desteğini sağlıyordur. Çünkü bugün mesela bu AMEDSPOR şampiyonluk şampiyonluğa geldiği zaman yani bugün Türkiye'nin seksen bir vilayetinden akın eden insanlarımız oldu. Yani bu şampiyonluğu da hep birlikte de zaten kutladık.
Zafer Partisi AMEDSPOR diye bir takım olamaz, AMEDSPOR yoktur dedi. M H P'liler Amed diye bir yeri yok, Amed olmadığı için AMEDSPOR da olamaz dedi. Bu durum hakkında bir şeyler söylemek isterseniz ne söylersiniz?
Ya Ümit Özdağ mesela kendi sözlerinde mesela bir röportajında öyle bir şey vermişti. Yok AMEDSPOR diye bir takım yoktur. E, Devlet Bahçeli de aynı şekilde böyle bir e, yorumda bulunmuştu. E, şimdi bugün AMEDSPOR vardır yani bir gerçeği kabullenmek yani e, kabullenmesi gerekiyor yani. Çünkü bu gerçek, bir, bir gerçek olan bir şey. Diyarbakır'ın zaten bir Kürtçe ismiyle bir AMEDSPOR ismini ya zaten alması mesela Diyarbakır'ın diğer ismiyle alınmış bir şey. Yani sonuçta o da bir Türkiye'nin mesela bir parçasıdır, bir toprağıdır, bir vatanıdır, bir milletidir yani burada yaşayanlar da. Yani sonuç itibariyle kendi ve fikir düşünceleri baştan sona bence yanlış bir şey yani. Doğru bulmuyorum kendi açıklamalarını.
Bu bağlamda Amedspor'un şampiyon olması, onların tekçi zihniyetini, onların yok sayan e, söylemlerini boşa çıkarmış mıdır? Yok saymış mıdır?
Tabii ki de çıkarmıştır, çıkarmıştır ve AMEDSPOR da o kadar insanları da utandırmıştır yani. AMEDSPOR yok diye kalkıp böyle açıklamalara yapanlara mesela AMEDSPOR gereken cevabı şampiyonluğuyla vermiştir diye düşünüyorum.
Biliyorsunuz AMEDSPOR birçok e, ötekileştirme, ayrımcılığa maruz kaldı. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Ee, maalesef faşistler, ben öyle değerlendiriyorum. Bu faşist, ırkçı söylemler, saldırılar gerçekten artık çok e, kötü olmaya başladı. Ya Diyarbakır halkı olarak biz buna çok direndik. Zaten e, velhasıl kelam direne direne de kazandık, öyle oldu.
E, AMEDSPOR önümüzdeki sezon e, bu ayrımcılığa, bu faşizan saldırılara maruz kalmaması için sizce ne yapılmalı? Öneriniz nedir? Beklentileriniz nelerdir?
Eee, bence böyle devam etmeli. Zaten yeterince dik durdu, yeterince direndi. Böyle devam etmeli diye düşünüyorum.
Şimdi tabii Amedspor'a baktığınız zaman sadece bir Amedspor olarak görmemek lazım. Bütün Kürdistan'daki şehirlerimiz, illerimiz hepsi Amedsporludur. Bunu diyebiliriz. Çünkü taraftarı şu an diyebilirsin yani Türkiye'de Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi o kadar taraftarı olan bir takımdır. Ama ne yazık ki çok haksızlıklara uğrayan bir takımdır da aynı zamanda. Tabii artık bundan sonra bizim de bir çağrımız var halk olarak. O haksızlıklar artık giderilsin. Biz de Türkiye'nin vatandaşıyız. Farklı kökenimiz vardır. Bunu kabullenmeleri gerekiyor. Bizim de bir takımımız vardır. Biz de bu takımı elbette ki destekleyeceğiz sonuna kadar. Ama haksızlıkları da artık kabul etmeyeceğiz. Kürtler böyle intikamcı ve faşist duygulara sahip değiller. Ama her zaman barışı savunan ve barışçıl bir temelde oturtan sözleri de vardır. Amedspor'un da öyledir. Gerek yönetimi gerek taraftarları zaten barış içinde futbolun oynamasından taraftırlar. Bunu söyleyebiliriz.
Amedspor'un deplasman yasaklarına karşı verdiği mücadeleyi, aynı zamanda deplasmanda uğradığı faşizan saldırılar hakkında ne söylemek istersiniz?
Şimdi bakın, böyle bir durum var. Türkiye'de değil, Türkiye'de, dünyada bir ilk yaşandı. İlk bir Amedspor olarak ilk, her şey ilk. Bizde bir ilktir. Bir deplasmana gitme yasağı bize tek verildi. Hiçbir takıma bile verilmedi. Bir ezilme durumu bizim tek vardı. Bizim takımımızda tek yapıldı böyle şeyler. Yapılmaması lazım. Hele bir de bir deneyin, bir açın, bir bakalım. Bir olay çıkma olmaz. Mümkün değil. Bir pislik olmaz. Bir tartışma olmaz. Bir sıkıntı çıkmaz. Yani bu ülkeye, bu bu dünyada bir ilk Amedspor'a yapılırsa bir başka bir takıma da yapılsa olur. Yine onu onu da kabul ederim. Ama bir tek Amedspor'a yapıldığı için böyle şeyler yanlıştır.
Amedspor bir kulüpten çok daha fazlası. Ee, bu bakımdan baktığımızda bu şampiyonluğun nasıl bir önemi var?
Şampiyonun sadece bizim önemi değil, şampiyonun bölge için, başta bölge için, sonra da dünya halkları için önemi var. Yani Amedspor yıllardır ezil, itil, atıl. Hani bir laf vardır diye itil, atıl ama satılma. Devril, doğrul ama eğilme. İtildik, atıldık ama satılmadık. Devrildik, doğrulduk ama eğilmedik. Dimdik ayaktayız.
Peki Amedspor'un e, etnik köken olarak, dil ve kültürel olarak birçok ayrımcılığa, birçok faşizan saldırıya maruz kalması hakkında ne söylemek istersiniz?
Kesinlikle yanlış buluyorum. Kesinlikle ve kesinlikle. Her ne yapmışlarsa yapsınlar, bizim her zaman onlara karşı iyi niyetimizi, dik duruşumuzu ve o tür şeylerle ilgimizin olmaması, yok efendim bahaneler kimse aramıyor, yok efendim bize taktılar, İstiklal Marşı'na saygı, kesinlikle öyle bir şey yoktur.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Peki anne siz e, ne düşünüyorsunuz?
İnşallah sonuna kadar arkalarındayız. İnşallah olacaklar da. İş.
Şampiyonluğun sizin için ne, nasıl bir anlamı var?
Bizim için her <laughs> anlamı var.
Bizim, bizim için anlamı özgürlüktür. Özgürlük, özgürlük. Ha, biz buyuz ya, ne demektir? Ya yıllardır biz hasretiz, hasret, hasret.
Zafer Partisi Amedspor diye bir takım yoktur dedi. M H P'liler Amed diye bir yok dedi. Amedspor da olamaz dedi. Ama Amedspor dediğiniz gibi şampiyonlukla tüm bu e, söylemlere cevap verdi. Sizce şampiyon olarak bu tekçi zihniyete yok hükmünde sayılmalara bir cevap verdi mi Amedspor?
Amedspor zaten şampiyon olarak e, bizi yok sayanlara, Amedspor yoktur, Amed diye bir yer yoktur diyenlere komple bir cevap vermiştir. Onları yok hükmünde saymıştır. Aslında biz varız, onlar yoktur. Zaten onların zihniyetleri de hastalıklı bir zihniyettir. Yani içinde yaşadığımız Anadolu coğrafyasında hiç kimseye bir katkısı olmaz yani. Amed vardır, Amed ismi de vardır, Amed takımı da vardır. Bilmeyenler, cahil insanlar gitsinler, araştırsınlar. Amed ismi tarihsel köken olarak bu bölgenin, Diyarbakır'ın eski ismi aslında Ahmet'tir. Tarihte yani kökenimizde Amit geçer, Ahmet geçer, Kara Amit geçer. Yani binlerce yıllık tarihi var. Cahil insanlar en azından gitsinler bir Google'da araştırsınlar, baksınlar yani. Diyarbakır ismi daha yüz yıllık bir isimdir. Amit ismi, Ahmet ismi daha eski bir isimdir yani. Her ne kadar kabul etmeseler de biz varız, buradayız yani.
Siz de peki şampiyonluk kutlamalarına katıldınız mı?
Biz, ben tabii ki şampiyon, maç biter bitmez ben bayrağımı aldım, hemen sokaklara çıktım. Sevincimi ortaya koydum. Çünkü özlemişiz yani böyle e, sevinebilmeyi, yani bir şeyle mutlu olmayı özlemişiz. Hele bir de bizim kültürümüze ait, bizim milletimize ait bir takım şampiyon olunca işin açıkçası yani bir Galatasaray, bir Beşiktaş, bir Diyarbakırspor şampiyon olsa bu kadar sevinmezdik. Benim milletime ait, kültürüme ait bir takım şampiyon olduğu için ben daha çok sevindim. Daha çok mutlu oldum. Bir de esnafız burada, insanların da şampiyonluğu, şampiyonluğu kutlamasına şahit olduk. Çok başka, çok muhteşem bir atmosferdi.
Peki bu şampiyonluk kutlamalarında unutulmaz bir anınız var mıdır? Bizimle paylaşmak ister misiniz?
Nasıl yoktur? Adam köyden traktörle gelmiş buraya, caddede geçiyordu. İnsanlar hep arkasına binmişti.
Ondan sonra kamyonların arkasında doluşan insanlar. Ya gecenin on birinde on ikisinde küçücük çocuklarını kucağında bebeği, yanında üç beş yaşında çocuğu elinde Amed bayrağıyla hala şampiyonluğu kutlamaya gelen insanlar vardı. Ya bu bende çok yani büyük bir duygusal şey yarattı yani çok mutlu oldum, onu gördüm, sevindim. Yani kadını, erkeği, küçüğü, büyüğü, yaşlısı, bebeğine kadar hepimiz bu takımı sahiplendik. Hepimiz bu takıma sahip çıktık ve onun başarısıyla mutlu olduk.
Şampiyon Amedspor taraftarları çok gururlu. Çünkü bu başarı kolay elde edilmedi. Yeşil Kırmızılı Kulüp sahada hem rakiplerini yendi hem de faşizmle mücadele etti. Bu hafta Sokağın Sesi'nde Amedspor'un tarihi şampiyonluğunu konuştuk. Haftaya yeni bir programda görüşünceye dek hoşça kalın.